Evet, Uğur Ustam iş başında.
Selamun aleyküm. Evet arkadaşlar, Ali Osman abim dediğimiz gibi biraz titiz. Şanzımandan ses geliyor diye gitti şanzıman aldı geldi taktı. Sonradan da motordan ses geliyor diye motoru dağıttık. Şu pistonlar bir ve dört şöyle oynuyordu. Şu an bunda sadece bir yağ boşluğu var. Oynama yok. Söktüğümüzde eskisi lakır lakır gidip geliyordu. Bir de bir numara hafiften gidiyordu. üç, iki ve üç iyiydi. Şimdi rektifiyeye gitti geldi. doksan beygirlik yağ soğutmalı piston taktık. Albea'nın orijinal pistonu değil bu. Yağ soğutmalı. Onu taktık. Bir güzel rektifiyemizi yaptık. Orijinal Lancia contamızı aldık. O par genelde yanıyor. En ufak hararette. Sonra gittik. Sıfır üst kapak aldık. Sübaplarını sıfır aldık. Toplattık. Pırıl pırıl. Şimdi artık biz tedirgin olmaya başladık. Arabada ufak bir ses gelirse ne yapacağız bilmiyorum yani. Neticede Albea'dan bahsediyoruz. Ufak tefek ses gelir. Artık kasayı mı değiştirir bundan sonra ne yapar bilemiyorum. Dediğim gibi şöyle koyayım. Motor bu arkadaşlar. Şanzımanımız da sıfır. Zaten yağ soğutucusunu vesaire diğer parçalarını, devir daimi olsun, gergisi olsun, parçalar orada. Hepsini sıfır almıştık. Bir altı kalmıştı. Alt ve üst kapak kalmıştı. Zaten biz geçen söküp motoru aşağı aldığımızda bir tek buraya dokunmamıştık. Şimdi buraya da dokunduk. Komple motor bölümü olarak sıfır oldu. Kendisine hayırlı uğurlu olsun. Kazasız belasız iyi güzel günlerde kullanmayı Rabbim nasip etsin. Evet arkadaşlar, Ali Osman abimizin işi bu şekil.
Sen yabancı çekersin. Sen bunlardan daha uyanıksın.
Mersin'den e, bizim e, grubun ve kanalın daimi üyesi Halil abinin oğlu aracını getirdi.
Niye? Din bunlardan daha çok
Onun aracını da komple motoru indirdik aşağı. E, zincirini değiştik. Baskı balatasını değiştik. Su tapalarını değiştik. E, yağ soğutucusunu değiştik. Efendime söyleyeyim, kayışlarını, gergi kütüğünü vesaire. Sağında solunda ne varsa hepsini değiştik. Toparladık. Biraz sonra Mersin'e doğru yola çıkacaklar. Kendilerine hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Allah kazasız belasız kullanmayı nasip etsin diyoruz.
Ellerine, ellerine sağlık ustam.
Sağ olun. Bu arada öğrettik bayağı bir şeyler. Bu arkadaşlar, bu arkadaşlar uçak mühendisi olacak. İşte önce önce dedik bir yerde bir mühendis olun. Sonra havaya kalkarsınız. <laughs>
ODTÜ'de okuyor arkadaşlar.
Evet yani orada artık önce bir yeri halledin de işte sonra bakarsınız.
Staj görüyorlar.
Durum böyle. Onlara dediğim gibi tekrar e, hayırlı uğurlu olsun diliyoruz.
Çalışmalara devam ediyoruz. Bugün bir araç daha gelecekti. Yine motor inecek. Muhtemelen yarın o da gelir. Ağır bakımlarda ufak dediğim işte yine <laughs> bayağı bir masraf tutuyor. Ama en azından bir defa yapmış oluyorsunuz. Yani bugün zinciri değişiyorsunuz. Baskınız gidiyor. Ertesi gün işte su tapanız patlıyor. Öbürsü gün hortum patlıyor. Öbürsü gün radyatör patlıyor. En azından hani bu çileyi her gün her gün ölmektense yani ne, ne denir? İşte bir kere ölün, kurtulun. Bir, bir kere de yapılıyor.
Tapalarına kadar sıfır değil mi ustacığım?
Tabii tabii. Bu zaten artık bunda bir şey kalmadı bu. Bunun her tarafı sıfır oldu. Kaliteli sarı su tapa taktık.
Evet.
Bunların ta tanesi on liralık olanlar da var. Biz elli liralık markalı murkalı üstünde.
Dyson,
Logolu.
Daha kalın, daha, daha sağlam tapa da aldık.
Dyson sıktık iki yüz elli lira.
İşte keçesini de değişeceğiz. Krank keçesini. Ee, şanzıman zaten e, çok düşük kilo kilometrede. Gittik Ankara'dan seçerek yurt dışı.
Yurt dışı.
Bakın bir de çıkmacımıza e, şanzımanı söktürdük. İçini de gördük. Sadece dışını değil. Daha sonra da komple şanzımanı yıkattırdık, temizlettirdik. Pırıl pırıl aldık geldik. Evet arkadaşlar, motorumuzu getirdik, indiriyoruz. Evet, şanzımandaki ayrıntıyı görüyorsunuz arkadaşlar. Normalde bizim Albea'ların şanzımanında şurada orijinal bir kapak var. Daha sonra tamirciler bu kapağı atıyor bir şekilde. Zaten birçoğunuzda yok. Hemen hemen hiçbirinizde yok. Şuradan bir su kaçarsa balatanıza, mazot kaçarsa balatanıza, yağ kaçarsa balatanıza, antifrizli su balatanıza gider ve debriyaj baskı balatanızı yersiniz. Bunu buna özen gösterin. Balatanın baş düşmanıdır. En azından hiçbir şey bilmiyorsanız da bir tane lastik kesip Dyson'dan buraya yapıştırıp şurayı kapatabilirsiniz. Tabii bu havalandırmalı. Şuradan görüldüğü üzere havalandırmalı bu ama kapatsanız da olur. Çok bir sıkıntı olmaz. Evet. Motorumuz araca takılmak üzere son yolculuğuna çıkıyor. Takıldıktan sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, önce yetiştiriyoruz, sonra çalıştırıyoruz. Evet. İki kişi üstten ameliyat masasında. Ali Osman abim araç sahibi, o da arabanın altında <laughs> şarj dinamosunun kablolarını, marş dinamosunun kablolarını bağlıyor.
Evet, ekip ekip sağlam.
Ameliyat büyük.
Ekip sağlam. Evet, Gökhan kardeşim yeni işe başladı ama bayağı hızlı. Arif kardeşim zaten biliyorsunuz. Zaten bayağı yol aldı. Ali Osman abim zaten <laughs>
Açmış
Saldı abi.
teknik olarak aşmış gidiyor o zaten.
gidiyor da.
Evet.
Şanzımandan ses geliyor dedi. Şanzımanı değiştirdi. Motordan ses geliyor dedi. Motoru komple değiştirdi. Sıra ne var? Kupa mı var? <laughs> He, Ali Osman abi sırada kupa mı?
Kupa sağlam abi.
Kupa sağlam mı?
Evet.
İyi, tamam o zaman. Bir şey kalmadı o zaman.
Yok kalmadı. Yaptık çok.
Abi şimdi biz buna nasıl sekiz yüz binde taksi çıkması diyeceğiz o zaman?
Evet.
Sıfırladık abi.
Nasıl olacak ya? Sıfır Albea gibi Albea oldu işte.
Arif.
Vallahi.
Buyur abi.
Camın önünde bir tane sekiz
Bu boşa dönüş yapacağım.
Evet.
somun var bak.
Çek abi. Ha, şey e,
Tamam.
Sekiz.
Burada da
Evet.
O somunla bana sekiz
patlak var abi.
patlak mı var? O yok, o patlak değil.
tornavida verir misin?
Onun içinde iki hortum var.
Tamam abi.
Sen bunu it abi gene.
Gittim.
Sık. Bu atıyor mu?
Atıyor abi.
Ya çevir, çevirince atıyor mu?
Atıyor abi.
Çek abi o zaman. Bir tane yeni vereyim ben sana.
Hortumu asılayım mı?
He, hortumu çek çıkar o.
Bu terslik var ama ben anlayacağım birazdan.
Ne oldu gene?
Çek abi.
Ha?
Ne oldu?
O ayrıntıyı söylemeyeceğim.
Onu gevşet o zaman. O, o tutuyor biraz.
Çıkınca söyleyeceğim.
Yok yok. Tutuyor o biraz daha. Gevşet, gevşet, gevşet. Yalam olduğu için gitmiyor. Şuradan itersek.
Ah, ah, ah.
Hmm.
Bak.
O laflar demeyin abi, ne olur.
Şimdi çek bakayım.
Adam ya. Vallahi. At.
Çıkar onu abi.
At onu abi. At. Yenisini takalım. At.
Var var, ben aldım ben.
Sıfırlayın abi. Sıfırlayın. Ne var ne yok sıfırlayın. Şoförü de değiştireceğiz.
Görmüyor musun?
Kırartmış şurada sıfır.
Keselim onu. Falçata burada. Ucundan biraz kısaltalım. O bozuk olan yeri.
Demek sağlık kalmadı.
Nerede? Ha, kelepçe burada.
Çalıştır arabayı.
Çalıştır arabayı. Hemen çalıştır. Bu ters olmuş lan. Şöyle. Şöyle gidelim. Bunlar yamuk.
Ters, ters olmaz o. Şunu buraya.
Oğlum oraya buraya gelecek.
Tamam, o kadar.
Ha burada sıfıra sıfır abi.
Onun da orada aparatları var.
He.
Onlar takılacak. Evet, çalışmaya devam. Biraz sonra çalıştıracağız. İlk marş vereceğiz Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Evet arkadaşlar, ilk testten geldik. Motorumuzda ufaktan bir enjektör sorunu var gibi.
Tut abi şuradan. Evet şuradan tut.
Ama motor sesi bu. Sıfır motor. Uzaktan kapalı alanda.
Al abi.
Bak. Görüyor musun? Lak lak sesimiz yok.
Şu lambayı versene.
Kaçak yok.
Bu su nereden gelmiş?
Hangi su?
Yolda su yoktu değil mi? Yok.
Yok.
Çakma arası mı?
O hazneyi siz yeni taktınız.
Hazine yeni.
Hı hı, plastiğin üstünde var bilmiyorum abi, plastiği yeni taktınız.
Ya şuradan bir şey mi damladı? Orada su, suyu, suyla ilgili ne var ki lan?
Bakabilir miyim? Şu altlara benim tut.
Orada suyla ilgili bir şey yok.
Şurada var. Kuru. Kuru. Ha, şunun buralarda su var. Bunlar tamam.
Nerede?
Şunun üstünde su var. Dökül, ha, dökül tamam.
Ha, oralardakiler mi? Tamam.
Tamam.
Tamam. Kalın sağlıcakla.